Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla daha karşınızdayım. on bir bin beş yüzdeyiz bakalım. Nerelere kasabileceğiz ve neler yapabileceğiz onları göreceğiz hep birlikte. Umarım güzel rakipler, güzel şeyler gelir. Allah belasını versin bu Clash Royale'in. Abi bu niye kasıyor böyle kalıyor ben anlamıyorum ki. yüzde yüz olmuyor ya oyun. Allah'ın belası geri zekalı oyun. Şuna bak nasıl donuyor, nasıl donuyor. Güncelleme geldi, güncelledikten sonra böyle oldu. Vallahi sokacağım böyle oyuna ya. Kesin yıldırımı var, bir şey atmadığına göre piç. Yok, yıldırımı yokmuş. Değişik bir fantaziler deniyor amca. Kanka niye buraya geldin ki yani sen Valkür? Bir anlatsana bize reis. Bu da garip bir desteğiyle oynuyor. Bununla oynayacağım. Mini Pekka ile falan oynar reis ya. En az da daha fazla şey olur. Eyvah eyvah. Hiçbir şey de gelmedi ha. Neyse o vurmaz herhalde. Vallahi vuracak. Ha, vurmadı. Evet. Şunu atalım. O golem atmak üzeredir. Tamam, önüne atar. Şunu atalım, golem atmak üzeredir. Mal mal. Mal oyuncuyu her yerde tanırım. Valla şöyle atayım da o arkaya Valkür Malkür atarsa geri çekeriz. Valkür atacak ya. Çok yakın attık. İyi mi? İyi mi? Orada biz Valkür de yok ederiz ha. Valla sarmaşık marmaşık hak getir, ben size söyleyeyim. Allah. Tamam. Geriden çıkalım. Boş ver. Gelsin. Tamam tamam. Gel gel kanka gel. Vallahi gel gel sen gel. <clears throat> Teşekkür ederim orada tuttuğun için. Vallahi Allah senden razı olsun. Beyinsiz ya. Abi yok, golem desteleri gerçekten çok sıkıntı. Özellikle mini Pekka kahramanıyla birlikte oynanılabilecek bir şey değil ya. Bakmayın siz. Bu salak kötü oynadığı için böyle oldu. Adam golem first play yapıyor ya. Enayi enayi. Hadi biraz hızlan sen de hadi ya oyun. Vallahi sanki o otuz beş bin like var ya. Böyle bir lag olamaz ya. Allah Allah, tamam. Eyvah eyvah, bir şey attı herhalde. Vallahi oraya hiçbir şey yapamayacağız aga. Yani açık ve net. Öyle bir kastı ki yani ne, ne attığını bile görmedim ben. Gören varsa da yazsın. Ben görmedim çünkü. Tamam tamam, çok güzel anti çekmişiz. Vallahi harika. Yeminle muhteşem anti çekmişiz. Bunda Valkür de vardır. Ee, cellat cellat Valkür namına. Adam çok iyi vurdu yani. Niye atak yapsın ki? Çok mantıklı. Kanka az önce dondu da görmedik biz. Boşu boşuna hasar vurdun. Bu hasarın üstüne yatacaksın yani. Helal olsun sana. Amına kodumun piçi. Şuna bak, atıyoruz donuyor oyun ya. Adam atıyor oyun donuyor ya. Sadece biz de değil yani. Eyvah eyvah, attı herhalde. Abi kulemde görüyorum şeyi ya. Zımbırtıyı. Vallahi on numara oyun ya. Helal olsun. Daha güzel oyun oynamamıştım yemin ederim. <clears throat> Eyvah eyvah, yine bir şey oldu. Yine kulemizde bir şey göreceğiz herhalde. Allah'ım deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım şu salakça oyuna ya. Allah çarpsın geri zekalı oyun ya. Adam sanıyor ki kendi kazandı. Bilmiyor ki amına kodumun Clash Royale'i kazandırıyor adama. Ya sabır ya. Bir deneyeyim de bir. Bilmiyorum ya, böyle devam ederse kapatacağım, sikeceğim oyunun ebesi. Şuna bak, flama yüklemiyor ya oyun. Yapacağınız güncellemeye sokayım ya. Oyunu ağırlaştırdı. Şuna bir anda belirdi. Daha fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Yine kuleye vurdurduk. Bravo diyelim kendimize de ya. Salakça bir oyun ya. Vallahi salakça. Bak bir şey geldi ha. Allah'ım Allah'ım ya. Şu fırına güncelleme geldi mi? Çok hızlıymış gibi hissediyorum ya. Allah'ım ne geldi acaba? Ben var ya üç gün sonra görüyorum ha bu zımbırtıları. Ya sabır. Vallahi ya sabır. <clears throat> Oğlum sen on altı seviyesin hadi la. Bir, bir, bir boka yara ya. Bir, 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 bir boka yara ya. Yok yok. Yaramaz. Valkür falan mı atacaksın? Ne atacaksın? Hadi be birader ya, ne atacaksan. Donmaya rağmen kule veriyor eşşoğlu eşek. Ay deli olacağım ha. Vallahi deli olacağım. Eyvah bir şey attı adam ha. Şöyle atayım da anca denk geliriz biz ona. Vallahi billahi biz bir şeyler atalım da anca denk geliriz. Hey dur bakalım.
Adam da bir şeyler deniyor da neyi denediğini de bilmiyorum ki. Yani şu kasmaya rağmen yine iyi kazandık lan. Vallahi bir maçta kazansam çok mutlu olacağım. Çok donuyor yani. Bilmiyorum ya. Keşke güncellemeseydim ya. yedi yüz dokuz megabaytlık ne bir şey geldi. Yapmaz olaydım ya. Dosyalar mı çakıştı, ne yaptı? <laughs> Allah Allah. Intro geldi. Hadi bakalım introyu yenelim, keyfimiz yerine gelsin ya. Eyvah eyvah, bir şey attı herhalde. Ya amına kodumun oyunu. Ya havle ya havle. Abi canavarları kulemde görüyorum ya. Adam tomruk atıyor. Tomruk donuyor lan. Galiba sil yükle yapmam lazım Clash Royale'i. Vallahi bu elden sonra yapacağım ya. Şu oyunu bir bitireyim, bu videoyu çıkarayım. Eyvah bir şey attı. Ben koyayım yine de, ne olur ne olmaz. Vallahi ben bir koyayım de. <laughs> Adam deprem falan atıyor ya. O sırada benim garibanlık. Yok abi yok, ben öyle bir şey yapacağım. Cadım ölsün istemiyorum ama cadımın amına kodu çözemedim ki. Cadıya ne oldu? Cadı ne oldu? Ya bu amına kodumun şeyi burayı nasıl görüyor ya? Sen de depremle bu tutar da yani yine de deneyeceğim şansımı ya. Deprem attığı için bir şey basmayacağım. Gerek yok. Ya zaten zor maç. Her hasarın çok önemi var. Ama oyun kasıyor. Bir şey göremiyoruz. Yazık ya. Vallahi yazık. Çok yazık. Ha bak bir şey attı ha. Yo atmamış. Kasınca benim herhalde bir şey attı. Oynamıyor da orospunun doğurdu. Attı bu sefer bir şeyler. Oğlum yaramaz attım amına koyayım, kutu atacağım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Harika oyun. Adam şu an görse der ki bu ne yapıyor aman, oynamayı bilmiyor herhalde der. Bilmiyor ki oyun iyice kafayı yemiş. Kafasını siktim oyunu. Kraliçeyi çıkaracak oraya. Yo şey varmış, paket. Abi oynayamıyoruz ki. Vallahi oynayamıyoruz ki. Oynayabilsek tamam diyeceğim de. Yok yok. <clears throat> Ya kanka bir şey atmana bile gerek yok da yalandan işte ben de savunmaya çalışacağım falan. Yani boş boş, vallahi boş. Hatta bomboş. Yok yok, bu kasma ne abi ya? Sil yükle yapayım ya. Evet arkadaşlar, beni izleyip destek herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Ve her şey her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.